Merhaba arkadaşlar. Bugün Excel'de hücrelere nasıl bağlantı yani link ekleyebileceğimizi göstereceğim. Web sitesi linki olabilir. Bu bir dosya yolu olabilir veya aynı Excel içindeki sayfalar arasında bir bağlantı oluşturabilirsiniz. Bunu yapması çok basit. Hemen hızlıca size gösteriyorum. Tabloda farklı bağlantı türlerini ekleyelim. Örneğin ilk olarak web sitesi bağlantısı ekleyelim. Hücreyi seçtik. Sağ tıkladık. Burada bağlantı, link ya da köprü adında seçenek çıkacak karşınıza. Ben de köprü diye bir seçenek var. Tıklıyorum. Bir pencere açılıyor görüyorsunuz ki. Ben web sayfası eklemek istediğim için web sayfası veya dosya seçili ve adres kısmına istediğim sitenin adresini yazıyorum. Hemen ekleyelim bir tane örnek olması adına. Tamam dedim. Bakın direkt ekledi. Veya bilgisayardan bir dosya bağlantısı eklemek istiyorum. Onun için de yine geldim. Köprüyü seçtim. Seç seçeneği var. Hemen bilgisayardaki belgelere ulaşıyoruz. İstediğim dosyayı seçtim. Tamam dedim. Bakın ekledi. Hücreye tıkladığınızda otomatik olarak o dosyayı açacaktır zaten. Bir de aynı Excel içinde sayfalar arasında bağlantı oluşturabilirsiniz demiştim ya. Onu ekleyelim. O nasıl oluyor? Aynı yerden, köprüden bu belge seçeneğini tıklıyoruz ve hangi sayfayı istiyorsam onu seçiyorum. Burada örneğin sayfa 2'yi seçtim. Tamam diyorum. Bakın aynı Excel içinde diğer sayfanın bağlantısını ekleyebildim. Bu kadar basit aslında. Hatta daha da kısa yolu hücreyi seçtiğinizde CTRL K deyin, hemen pencere açılsın. Buradan istediğiniz şeyi ekleyebilirsiniz. Linki kaldırmak isterseniz de hücreden yine hücreyi seçip sağ tıkladığınızda köprüyü veya bağlantıyı kaldır seçeneği çıkacaktır. Bakın burada da bağlantıyı kaldırmış oldum. Hızlıca elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.